Karşınızdayız niye dedim. Ömer yok ki. Ama Ömer videolara katılacak. İnşallah. Neyse arkadaşlar, biz sizi sıkılmayın. Hemen birinci build'imize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi
Yargıdayız.
bir güzel bir büyü odası yapacaksınız. Kitaplık falan koydunuz ama bir şıklık lazım. Ne yapacaksınız? Geliyorsunuz. Burada dirilticileri koyuyorsunuz. Sonra bunları 4 kez glowstone'la tıklıyorsunuz ama 5. kez sakın tıklamayın. Çok kötü şeyler oluyor. Evet. Sonra bunları hepsini 4 tane ilerletiyoruz. En son parlaklığa kadar. Sonra bundan biraz daha yapıyoruz. Siz odanız ne kadar büyükse odanın yerleri kadar yapabilirsiniz bunları. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet, böyle bir görünüm oldu. Sonra bunu geliyorsunuz, eğiliyorsunuz ama sakın eğilmeden yapmayın. Çok kötü şeyler oluyor. Birazdan göstereceğim ne olacağını. İstediğiniz bir renk halıyı koyabilirsiniz. Ben burada kırmızı halı tercih ediyorum. Ve böyle büyülü yollarınız oluyor arkadaşlar. Yani güzel bir build. Güzel kullanabilirsiniz de. Şimdi 5 kere tıklayınca ne oluyor onu göstereyim. Dördüncü. Beşinci kez tıklarsanız patlıyor her yer. Sakın ona dikkat edin. Yapmayın öyle bir şey. Bayağı güzel bak. Arkamızdan çıkardığımız şeyler güzel yani. Birinci buydu arkadaşlar. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Geç. Buradayız. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce kamp ateşini buraya koyuyoruz. Ve üstüne de bunu koyuyoruz. Sanki mangaldan duman çıkıyormuş gibi. Gösterebilirsiniz böyle. O zaman üçüncü build'imize geçelim. Geç. Evet arkadaşlar, üçüncü build'imize geçtik. Burada üçüncü build için Date Tube Coral Blue alıyoruz. Ve burada onun
Hadi abim İngilizce.
okyanuslarda bulunan yosunu var. Bunları öyle koyuyoruz. Ya da bunların altına su koyup farklı renklerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle halı gibi gösterebilirsiniz. Dur. Farklı renklerini de göstereyim arkadaşlar size. Natural bloklara geldik. Alta indik indik indik. Mesela kırmızı yapalım biz.
Kırmızı.
Geliyoruz. Sonra Nerede? Kırmızıdan şey alıyoruz ama bunlar ne oluyor? Şey oluyor. Bunlar soluyor. Bakın arkadaşlar soldu. O yüzden bir kovası aldık. Su kovası aldık. Burada buraları kazdık. Buralara suyu koyuyoruz. Sonra bunların üstüne de bu bloktan koyuyoruz. Bakın gördünüz.
Burası oldu.
Burası soldu ama buralar hala kaldı. Bunların üstüne de artık çimenlerini yerleştirebiliriz. Çimen mi denir? Aa, evet bunlar da soldu. Neden? Neden? Çünkü bunların altında su yok. Bunu siz bir yolunu bulursunuz. Bunun grisini kullanırsınız. Yaparsanız bir şeyler. Burada su var arkadaşlar. Suyun üstüne de koyulabiliyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Bunu yapamayız galiba ya. Bunlar soluyor çünkü. Bak solmaya başladılar. O yüzden siz en iyisi grisini yapın. En güzeli bu bence. Şu mangaldan duman çıkma da harika abi ya. Şimdi üçüncüye geçelim. Geç. Evet arkadaşlar. Şimdi kral oturma yeri yapmak istiyorsunuz. Ben şu an çok bilmediğim için en fazla bunu yapabiliyorum. Rayı koyuyorsunuz. Minecraft koyuyorsunuz yani vagonu. Rayını da kırıyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Oturabilen bir oturağınız oluyor. Bunu hile arkadaşınızı trollemek için de kullanabilirsiniz. Oo, burada
Altın zırhlı ve
zombiler var. Oğlum oyun modumda zor değil ki lan. Yo, zormuş. Neyse şunun kafasına girmek istiyorum ama neyse. Evet arkadaşlar üçüncü değil, kaçıncı? 1, 2, 3, 4, yok.
5
Hayır dur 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 yanlış saydım. 1, 2,
3 4.
3, 4. Şimdi beşinciye geçiyoruz.
Arkadaşlar 5.
Arkadaşlar beşinciye geçiyoruz. Geç! Evet arkadaşlar beşincideyiz. Beşincide ne yapacağız? Yünden yatak yapacağız ama bildiğimiz yatak değil. Güzel böyle çitlerden mitlerden oluşan güzel bir yatak yapacağız. Bunu nasıl yapıyorduk ya? Bunu farklı bir renk yapmamız gerekiyordu galiba. Bunu farklı renk yapıyoruz arkadaşlar. Yok böyle bir değil miydi? Kırmızı mıydı? Böyle de değildi. Nasıldı ya?
Nasıldı? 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 Heh, böyleydi, tamam hatırladım. Hiç halı koymuyorduk. Ya halı koymuyorduk, evet. Ya böyle evet. Okey, böyle. Tam yatak gibi gözüküyor ama üzerine yatamıyoruz maalesef. Neden böyle oluyor ben de bilmiyorum. <laughs> Acaba neden? Çünkü buraları da yaptık mı? Çok az kaldı. Şimdi bir de şey alıyoruz. Çita alıyoruz. Şuradan zincir falan da alıyoruz. Şu bloklardan alıyoruz. Bunların adını bilmiyorum.
Son bir dakika.
Burada şey alıyoruz. Adı neydi onun? French alıyoruz. Yani çit. Çiti alıyoruz. Çitlerden şöyle yukarı çıkıyoruz. İki taraftan da çıktık. Şimdi buraya dekoratif bloklar ekleyeceğiz. Bunların arasına yok şöyle. Bunların arasını kapatıyoruz. Şu kısımlarını kapatalım hemen. Sonra buraya o aldığım adını bilmediğim bloktan koyacağım. Çünkü öyle gördüm, güzel oluyor. Bu uymamıştır. Şurada bir tane daha götürelim. Oluyor. Bunu da yaptık. Şimdi yanlış yaptım. Yok, böyle olmasın. Şunları kıralım. Üf, hepsini kırdım ya yanlışlıkla. Ama öyle yapalım. Onu da kıralım. Şöyle yapacağız. Bunu koyacağız. Sonra buralardan gireceğiz. Sonra bunların üstüne şu bloktan koyacağız. Bunlar çok güzel görünecek. Bunları koyuyoruz. Koyduk. Evet arkadaşlar, 5. de böyleydi. Beğendiniz mi? Ben zincirli olanını da kullanabilirsiniz siz. Normalde bunları bir blok daha yükseltip zincirlerden sarkıtabilirsiniz o ışıkları. Bence çok güzel oldu. Siz de daha fazla böyle build videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Abone olun yani. Arkadaşlar 100 aboneye çok az kaldık. Lütfen abone olup like atın. Ömer de ister. Bir dahaki build videosunun da Ömer'in gelmesini istiyorsanız yine bu videoya kaç like gelsin? 20 like gelsin.